Herkese Nusa'dan selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Umarım hepinizin keyifçikleri yerindedir arkadaşlar. Gel gel. Mumya mı istiyorsun? Gel. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir arkadaşlar. Ah. Oldu mu? Adamsın oğlum, hadi bakalım. Aşağıda görüşürüz. Evet canlar, bol keyifli iyi seyirler diliyorum öncelikle. Bugünkü One Man Squad'ımız NUSA haritasında. Evet arkadaşlar, ben bir Science Center'a doğru gidiyorum. Bu One Man Squad yolumda beni izleyen, bana destek olan, like atan herkese çok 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 teşekkür ederim. Gene hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Kanala abone olmayan arkadaşlar varsa kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız canlar. Yine alttan geçen sosyal medya hesapçıklarımı da takip ederek bana destek olabilirsiniz canlar. İndik oraya. İndik. Adam yok mu? Arabik. Bir adam daha geliyor. Bu da mı bot?
Akıyor bu akşam maşallah.
Nereye kayboldu lan o?
سلام وعليكم من دلبر مقرونی چشمون سنی.
Ses var. Üstte adam var galiba.
O sıçan buraya gelecek.
Gelin lan.
Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Cana bak. Püf deseler öleceğim. Bunu da aldım. Arkadaş ne kadar bot varmış ya. 8 kişi kaldı canlar. Bunu da çektik. Adam. Bunu da aldık artık. Son alan nereye verecek? 4 kişi kaldı. Acaba ekip mi bunlar bilmiyoruz. Bir alanı versin bakalım. İnşallah bu son 4'ü ekiptir. Güzel zevkli bir fight olur.
Yav he he.
Son 3 kişi kaldı. Demek ki ekip değillermiş. Ben gene buraya yanaşacağım arkadaşlar. Aşağıdan çünkü bayağı bir ses geldi. Bu arkadaş susturucuyla bayağı bir sıktı. Oynamıyor. Onu da yakaladık. 12 leş oldu. Son 2 kişi. Son adam da burada bir yerde pusuyor tepede. Gördüm seni. Aa dur dur. Bir dakika bir dakika. Bu mumyaya attığımız adam. Alo alo alo. Hello my friend my friend my friend. Hello hello. Hello hello. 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 Alo alo. Oğlum çıkartmam seni oradan ya. Alo. Mumyayı ilk başta mumyayı verdiğim adam vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar o? Lan. Sıkmayacağım, gel gel bak vurma. Lan oğlum niye sıkıyorsun? Geri zekalı mısın? Lan mumyayı sana veren kim? Lan lan gel gel, ölme alana ölme gel.
Sıkma ya. Niye sıkıyorsun ya? Lan oğlum. Pardon yani. Lan niye sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun? Geri zekalı mısın ya? Oğlum mumyayı zaten sana veren benim. Aptal mısın sen? Why you finish idiot? Why stupid?
İngilizce de biliyorsun, yabancı dil.
I call it my call it for this and call it night. The person in call.
Ne demek Türkçe?
I don't be thank you. I don't news and why.
Evet.
You and why. My name is Ramazan.
Ha, my name is Yes.
Yeah. You have to on the life.
Evet.
Supposing you call noise and one L call.
Evet.
Okay.
Okay.
Ben gidiyorum, işim var.
Hayret bir şey ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hemen bir totale geçelim. Ya salak insan bak bir de sıkıyor ya. Sanki şiker bir şey yapmıyor. Lan oğlum ben istesem seni zaten oradan çıkartmazdım. Mal mısın nesin? Kimseye iyilik yapmayacaksın arkadaş bu hayatta. Vallahi kimseye iyilik yapmayacaksın. Ha, mumyayı atmışım sana, gel oyun sonu iki muhabbet edelim işte ya. İşte böyleleri de var arkadaşlar yani gerçekten böyleleri de var. Mumya için sana yalvarıyorum. Ben sıkmadım sıkmadım, istesem alırdım. Almadım. Eşeğin sıpası. Bir de alanın dışındasın, sana zıplıyorum. Silah yok elimde. Aferin, sen şey yaptın, win aldın. Yani değişik insanlar ya, neyse. Al win senin olsun canım benim. Benim izleyicilerim bu videoyu da beğeneceğine ben eminim. Hemen bir totale geçelim bakalım totalde neler yapmışız. Evet canlar, 12 leş 1484'lük bir hasar. Yarısı kadar. 3'te 1'inden fazlasını temizledik. 3'te 2 diyebiliriz. Yok, 3'te 2 olmuyor. Yani
Tam sıfıra eşitler. X küp neye eşittir? Hocam x küp eşittir 1 çıktı. Bitti. Hocam x, hayır. Bana x'i bulma. X küp gördüğün yere 1 yaz. Arkadaşlarımız diyor ki hocam x küp 1 ise x 1'dir. Değildir. Değil. Değil. Değil.
matematiğin içine ettik ya. Matematik şimdi. Neyse arkadaşlar, siz hesaplayın, yorumlara yazın. <laughs> Mutlaka altına ben de yorum atacağım. Evet canlar, seviliyorsunuz. Bugünkü One Man Squad'cığımızda 12 leş 1484 hasarla tamamladık. Umarım NUSA haritası hoşunuza gitmiştir canlarım. Bir sonraki haritada, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala hala daha abone olmayan arkadaşlar varsa abone olmayı, videoya like atmayı unutmasınlar. Yine alttan geçen sosyal medya hesapçıklarımı da takip ederek bana destek olabilirsiniz canlar. Çok seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Arrivederci.